Duruştayız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Karın çakra yani Manipura çakrayı aktive eden Nauka Sançalanasana duruşunu yapacağız. Bu duruş karın kaslarını, diz eklemlerini, bacak, uyluk kaslarını çok güzel çalıştırıyor. Aynı zamanda sindirim problemleri için de çok etkili bir duruş. Dandasana'da oturalım. Ayakları birleştirip sırtı dikleştirelim. Nefes alırken bacakları bükeceğiz. Ayak tabanlarını yere koyalım. Nefes verirken el baş parmaklarını yumruğun içerisine yerleştireceğiz. Nefes alırken elleri dizlerin iki yanına yerleştirelim. Nefes verirken üst bedeni geriye doğru bırakırken bacakları düzleştirelim. Ayak parmak uçlarını ileriye doğru uzatın. Duruştayız. Nefes alıp vermeyi sürdür. Bu duruşta aynı zamanda konuşma güçlükleri de gideriliyor. Müthiş. <laughs> Çıkarken, nefes alırken bacakları bükelim, ayak tabanları yerde. Verirken eller kalçaların yanında. Nefes alırken bacakları uzatalım. Verirken geriye doğru yaslanalım. Ayaklar serbest, derin nefes.